Merhaba Gör Öğren kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in Anneler Günü'nü kutlayarak af diledi. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyası bugün çok konuşulan bir olayla çalkalanıyor. Sevilen oyuncu Barış Baktaş, geçen yıl aşkıyla gündeme gelmiş ve özellikle o dönemde yaşanan gerginliklerle gündeme gelmişti. Ancak bu sefer konu eski sevgilisi Yağmur Yüksel değil, annesidir. Ünlü oyuncu, eski sevgilisinin annesine Anneler Günü dolayısıyla yürek burkan bir mesaj göndererek gününü kutladı ve incinmiş duygular için af diledi. Barış Baktaş'ın bu hareketi derginin kulisinde şaşkınlığa neden oldu. Daha önce Yağmur Yüksel ile inişli çıkışlı bir ilişki yaşayan Baktaş, ilişkinin bitmesinin ardından Yüksel'in ailesiyle de bağlarını kopardı. Özellikle Yağmur'un annesiyle yaşadığı tartışmanın ardından taraflar uzun süre konuşmadı, aralarında soğuk rüzgarlar esti. Bu durum dönemin sansasyonel basınına da yansımış ve büyük yankı uyandırmıştır. Ancak zaman geçtikçe Barış Baktaş daha olgun ve düşünen bir insan haline gelmiş gibi görünüyor. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre, Baktaş bu yıl Anneler Günü'nü bir ilke imza atarak Yağmur Yüksel'in annesine özel bir mesaj gönderdi. Mesajında herkesin Anneler Günü'nü kutladı ve geçmişte yaşanan kırgınlıklar için içtenlikle özür diledi. Barış'ın mesajında, "Zaman her şeyin ilacıdır. Geçmişte yaşananlar için üzgünüm. Sen her zaman saygıyı hak eden bir annesin. Anneler Günün kutlu olsun," ifadelerine yer verdiği öğrenildi. Bu beklenmedik hareket kısa sürede sosyal medyada trend oldu. Çiftin hayranları özellikle Barış Baktaş'ın olgun tavırlarını takdir etti. Kimi takipçiler bu adımı eski sevgiliye geri dönüş işareti olarak yorumlarken, kimileri ise bunun sadece barışma ve affetme niyeti olduğunu savundu. Yağmur Yüksel'den ise henüz bir açıklama gelmedi. Annesinin bu mesaja ne düşündüğü ya da nasıl tepki verdiği ise hala merak konusu. Ancak derginin kulislerine yansıyan bilgilere göre Yağmur'un annesi bu mesaja çok sevindi ve olumlu yanıt verdi. Barış Baktaş'ın bu adımı, geçmişi kabullenmesi ve duygusal olgunluğunu göstermesi açısından önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Ünlü oyuncunun sadece kariyerinde değil, Özel hayatında da kendini yenilediği ve bekleyen hesapları kapatmak istediği görülüyor. Bu sürpriz mesaj, geçmiş bir ilişkiden sonra atılan en huzurlu ve anlamlı adımlardan biri olarak uzun süre konuşulmaya devam edecek gibi görünüyor. Şimdi tüm gözler Yağmur Yüksel ve ailesinin bu olaya vereceği tepkiye çevrildi. Barış Baktaş'ın duygu dolu Anneler Günü mesajının yeni bir sayfa mı açacağı, yoksa geçmişe bir veda mı olacağı ise zaman gösterecek. Bu olayın ardından Barış Baktaş'ın son dönemdeki ruh hali ve duygusal dönüşümü magazin çevrelerinde tartışma konusu olmaya başladı. Yakın dostlarından alınan bilgiye göre.